Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu videoda sizlere yine son filtreden bahsedeceğim. Bir de günün tahminleriyle ilgili bugün biten sonuçları da göstereceğim. Yani hiç yoktan video çekerken 2-3 gün üst üste hem sonuçları göstermiş olayım. Hem de bu filtrede şimdi sizlere bazı detaylar vereceğim. Şimdi öncelikle tablo tercihlerimizi tekrar gösteriyorum. Statü bölümünü seçiyorsunuz. MS 1.5 üst, ilk yarı 0.5 üst, ikinci yarı 0.5 üst bölümlerini seçiyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Sonra analiz yap diyorsunuz. Bekliyorsunuz. Gördüğünüz gibi dönüyor. Daha kolay şekilde nasıl filtrelersiniz çıkan maçları. Bir de bu sefer sadece ilk etapta şu an için bugüne dair maçların birçoğu zaten 1.5 üste uyuyordu. Buradaki bu taktiği vereyim. Sonrasında da 2.5 üste uyanlara denk geldiğinde onu da anlatayım ki daha sağlıklı gidelim. Şimdi böyle ayarladıktan sonra şurada görüyorsunuz. İşte 1.5 üste kadar iki tane mavi var. Zaten yüzdeleri de görüyorsunuz. Biz şimdi 2.5 üst yananları önce seçeceğiz. Öncelikle bunları seçerek başlayın ki daha kolay olsun sizin için işlemler. Aşağı iniyorum. Bakın bu filtreyi yaptıktan sonra önce bu 2.5 üst mavi yananları işaretliyorsunuz böyle. Tekrar devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bitti. Seçilenleri göster diyelim. Yukarı çıkalım. Gösterdi. Şimdi burada ev sahibi golünün %80 ve üstü olanlara bakıyoruz. Olmayanları böyle bir açalım. En alttaki ikinci maçı da böyle. Yine seçilenleri göster diyoruz. Ötekileri de kaldırdı. Elimizde kaç maç kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane maç kaldı. Bir daha bir kontrol edelim. Bakıyoruz. Evet. Şimdi bu maçlarda şimdi normalde böyle yaptığınızda eğer burası %70'lerdeyse bu maçlara 1.5 üst oynayabilirsiniz beyler. İlk yarı gol, ikinci yarı gol kovalayabilirsiniz ama maçlar genel olarak 1.5 üst biten maçlar. Zaten bunların içinde bir Krasnodar maçı bitmiyor bugün. Onda da zaten maçta ortalık karışmış. 3 tane kırmızı kart olmuş vesaire vesaire. Şimdi bir de bazı durumlar var. Böyle yaptığınızda eğer ev sahibi böyle büyük favori ise o maçlara büyük favori ise demeyeyim de dediğim gibi 1.99'u geçmiyorsa o maçlara üst tercih edebilirsiniz. Ev sahibi bakın. Bir de eğer buradaki yüzde %80'in üzerindeyse ilk yarı yüzdesi o maçlara ilk yarı gol ve 2.5 üst oynayabilirsiniz. Buna göre ayarlamayı yapın. Bir de bu yüzdelere baktığınızda mesela bazen burada 50-51'lik maçlar olabilir. O maçları da kaldırın. Onlara kayla alın. Yani en az 54, 55 olsun, 60 olsun örnek veriyorum. O yüzde ne kadar yüksekse zaten sizler için o kadar iyidir. Bu 2.5 üst yüzdesinden bahsediyorum. Siz ona göre 1.5 üst, 2.5 üst artık alabilirsiniz ya da ona göre değerlendirebilirsiniz. Zaten bunların birçoğunda ev sahipleri de gol atıyor.
Ona göre de değerlendirebilirsiniz. Zaten aynı filtre, yani bu filtreyi biraz kullandığınızda nelere cevap verdiğinde daha iyi bir şekilde görmüş olacaksınız. Zaten hatırladığım kadarıyla bugün bu üst oluyor, bu üst oluyor. Bunlar iki golde bitiyor. Bu üst oluyor, bu üst oluyor. Bunda da zaten çarşı pazar karışmış. Ama dediğim gibi hemen hemen hepsi zaten 1.5 üst bitmiş. Zaten bunların ikinci yarı yüzdeleri o kadar yüksek oluyor ki ona göre işte %80 üstünde olanları da ikinci yarı gol kovalayabilirsiniz. İşte artık söyleyeceklerim bununla ilgili bu kadar. Günün tahmin bölümüyle ilgili 1.5 üst listesindeki maçlara bakılırsa bugün 2, 3, 5, 7, 9, 10 tane var. Bir tanesi yatıyor. Bir saniye. 2.5 üstte 2, 4, 5, 6, 7, 10, 12 tane maç varmış. 3 tanesi yatıyor. KG vardı da bir tane maç yatıyor. O da yine Lokomotiv Moskova işte Krasnodar maçına denk geliyor. Diğer KG varlarda gördüğünüz gibi tutmuş durumda. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu gecelik anlatacaklarım bu kadar. Yeniden yeni videolarla tekrar karşınızda olacağım. Herkese hayırlı akşamlar, bol şanslar dilerim. Kendinize iyi bakın.